Hepinize merhaba YouTuber'lar, ben Enes var. Bugün yanımda Ediz var var. Ediz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ediz bize sihirbazlık gösterisi yapacak bugün. Dedi ki Enes abi çok güzel gösterilerim var. Yaptıktan sonra dedim açıklarsan yaptırırım dedim. Çünkü insanları merakta bırakmak çok gıcıkça bir şey. Ben de izlediğimde acaba nasıl yaptı falan diye düşünüyorum. Sıkıntılı oluyor. Ediz yaşın kaç bu arada?
on dört.
Ediz on dört yaşında kuzenim. Okul okuyor musun?
Okuyorum, liseye geçtim.
Hangi liseyi kazandın?
Güzel sanatları kazandım.
Güzel sanatları kazanan Ediz şu an yayınımızda. Ediz var ve sihirbazlık gösterileri. Hadi Ediz, gösterilere başlayabiliriz. Ediz ilk gösterisi için evden havlu getirmiş bir tane. Havluda şu an herhangi hiçbir şey yok. Ne yapışkanlı ya da bir şey. Havlu boş. İlk gösterisini başlıyor. Bu ne? Kürdan.
Kürdan.
Kürdan. Ne yapacaksın?
Açılmamış kürdanı açtık gördüğünüz üzere. Enes abi sen bir kontrol et, bir şey var mı?
Nesi oğlum, normal bildiğin kürdan. Normal bildiğimiz kürdan. Buyur.
Şimdi arkadaşlar kürdanı...
Ellerini masadan indirme, vururum seni. Hep havada olsun. Heh.
Tamam arkadaşlar, şimdi kürdanı ortaya koyuyoruz. Koyduk. Kapatmaya başlıyorum havluyu. Kürdan en ortada.
Ne yapacaksın şimdi? Kürdanı mı kıracaksın?
Şimdi kürdanı kıracağım. Ama açtığımızda kürdanda hiçbir şey olmayacak.
Ya he he olmayacak aynen.
Tamam, görürüz.
Hadi yap.
Şimdi arkadaşlar kameraya doğru yaklaştım hafiften. Bakın.
Oğlum masayı mı kırıyorsun lan çatır çutur?
Umarım arkadaşlar sesler kameraya gelmiştir.
Gelmiştir gelmiştir. Sen masayı mı kırdın oğlum?
Şimdi yok be.
Çıtır çutur etti. O kürdan kırık çıkmazsa masadan geldi sanırım. Masaya bir şey olursa aldırırım sana Ediz, söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi havluyu yavaşça açıyoruz. Hatta Enes abi sen aç.
Dırın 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 dırın. Nasıl yaptın lan? <laughs> Arkadaşlar kürdan bildiğiniz gibi sağlam ama gerçekten kürdan kırılma sesi geldi. Masanın kırılacak hali yok. İki parmağıyla masayı kıramaz. Kürdan sağlam. Şimdi bu gösteriyi nasıl yaptığını Ediz bize açıklayacak. Ben de sizinle birlikte göreceğim, aydınlanacağım. Ediz göster.
Öncelikle videoya başlamadan önce ben şöyle şu kısma gördüğünüz üzere bir tane kürdan soktum. Hatta kürdanı oradan çıkartayım.
Bravo ya. Harbiden hileci hurdacı oluyormuş bu demek ki sihirbazlar he. Güvenilmez insanlar. Şu an sana güvenim kaçtı Ediz. Beni şaşırttın ama şu an modumu düşürdün. Çakal Ediz kürdanın tam şurasına evde bir tane daha kürdan koymuş. Bu kürdanı kırdı. Bize de tabii bunun sesi geldi. Biz de bunun kırılacağını sandık. Bu hilemiz de böyle bir şey. Güzel, güzel gösteri. Beğendim. Hadi ikinciye geçelim. Şimdi Ediz'in bir lirası var. Bu bir lirayı bunun içine kartlarla vurarak sokacağını bana iddia ediyor. Tabii ben böyle bir şeyin imkansız olduğunu düşünüyorum. Bu gösteriyi yaparken elinde iskambil kağıdı var. Onunla vuracak, parayı içine düşürecek. Kavanozu size göstereyim.
Enes abi şuraya bir kontrol et de delik mi falan. Delik değil.
Değil.
Değil. Parayı kavanozun üstüne koyuyorum.
Dur ben koyacağım. Güvenmiyorum sana.
Koy. Hiç fark etmez.
Delersin bir şey yaparsın.
Lan.
Parayı göster. Yukarıda para yok.
Nasıl oğlum? Lan bunu nasıl yaptın lan?
Hiçbirini değil.
Lan oğlum haine bak bu. <laughs> Ha, ne yaptın? Arkadaşlar bu gösteriyi de ben açıklıyorum. Bu kartın bu kartın altına bant yapıştırmış.
Anladı.
Burada para durduğunda vurduğunda bu para buraya yapışıyor. Bu parayı da ne yapmış? Bunu ne yaptın? He bak buraya da bant yapıştırmış. Bunu da buraya koymuş çakal. Böyle vurduğunda etkiyle para içine düşüyor. Öteki para da yok olunca. Güzel gösteri, tebrik ediyorum. Vallahi beni şaşırttı bu gösteri. Hadi diğer gösteriye geçelim.
İskambil kartlarıyla bir numara yapacağım. Destede herhangi bir şey yok. Şimdi videoya geçelim.
Ver geçmeyelim ver. Ben sana bir gösteri yapayım. İlkokulda öğrendiğim çılgın bir gösteri var. Aklın gidecek.
Eyvah eyvah.
Kartları karayım da. Hile vurdu sanma. Şimdi daha karmama gerek var mı? İnanacak mısın?
Ben gerek yok, hadi tamam inanıyorum. İlkokulda öğrenmiş.
Seç ulan kartını.
Seçtim.
Göster oraya, ben görmeyeyim.
Kartım budur arkadaşlar. Tamamdır.
Kes testiyi, böl hemen.
Tamam bölüyorum, hemen böldüm.
Koy kartını.
Koydum.
Kapat bunu.
Kapattım.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bu numara bilmiyorum. İlk defa duydum, gördüm.
Karmak istiyorsan karabilirsin.
Yok gerek yok.
Kar istiyorsan.
Eyvallah gerek yok.
İyi sen bilirsin.
Şimdi kartım bulacak güya ama bilmiyorum.
Bulacağım tabii oğlum. Bulamayacağımı mı sanıyorsun şu an? He?
Bulamayacaksın.
Kartın bu muydu?
Hadi lan.
Kartın o muydu? Sinekon muydu?
Arkadaşlar kartımı gerçekten buldu.
Sinekon muydu? Sinekon muydu? Hey, what's up nigga?
Nereden buldun lan sen bunu? İlkokulda öğrenmiş bir de.
<laughs>
Ya adam yapıyor ya.
Hilesini anlatayım mı? Neyse anlatmayayım.
Anlat lan.
Bu da bana kalsın.
Merak ettim. Anlat anlat hadi anlat, içimde kaldı vallahi anlat.
<laughs> Anlatmayacağım. Anlatmayacağız. Bu gösterinin de olayı şöyle. Ona kart seçtiriyorum. Atıyorum bunu seçti mesela. Bunu seçti. Hiç fark etmez. Neyi seçtiği hiç önemli değil. En altındaki karta bakıyorum ben. Karo sekiz mesela. Ona desteği kestiriyorum. Karo sekiz en altta şu an. Kestirdiğimde buraya koyuyor kartını. Karo sekizin onun kartı karo sekizin altına geliyor. Yani atıyorum neyim mesela açtığımda bakıyorum.
He tamam.
Karo sekizin altında karo üç oluyor. Bu hile de böyle bir şey. Hadi Ediz'in gösterisine geçelim. Bu
Arkadaşlar şimdi ise ne deniyordu bunlara?
İskambil kağıdı.
İskambil kartlarıyla bir numaralık numara yapacağım.
<laughs> Gösteri yapıyor, neyle gösteri yaptığını bilmiyor. Gel öpeceğim. Mua. Tamam.
Tamamdır. Enes abi dur der misin?
Hadi. Dur.
Üstteki mi alttaki mi?
Üstteki.
Tamam al.
Bırak lan. Sen görme. Döndür kafanı.
Görmüyorum.
Döndür kafanı, onlar da görsün. Tamam.
Şimdi Enes abi kartını ver.
Vermem. <laughs>
Şu araya koy.
Evet. Nereye?
Koy bir yere. Desteği açma. Koy bir yere, bir yere koy.
Nereye? Tamam.
Desteğe koydu.
Evet.
Şimdi elimi bir kez şıklattığımda senin kartın yukarı gelecek.
He he, kesin gelir.
<laughs> Tamam.
Işınlanmayı bulurum.
Kartımı mı?
Hayır. Hayır.
Tamam, koy onu. Kartımı mı?
Hayır.
Bu da mı değil?
Yok.
Tamam.
O muydu lan?
Ben bu iki kartı en yukarı koyuyorum arkadaşlar. Elimi bir kez daha şıklattığımda bütün deste açık. Görmüş olduğunuz üzere. Ve bir tek Enes abimin kartı kapalı. Bu muydu?
Bu. Aynen buydu. Tebrik ediyorum kardeşim. Güzel. Ediz var şu an size bu hileyi anlatacak. Kızımı nasıl buldun lan? Kızımı, kızımı nasıl buldun?
Dur.
Dun, dun. Re, şey, buga girelim hadi. Dun, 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 dun.
Hadi.
<laughs> He.
Şimdi arkadaşlar, bu illüzyonu da gösteriyorum size. Yine ben önce Evet tamam.
Ben tahmin edeyim mi? Bence kartımı benim desteğe ters koyduruyor olabilirsin yani. Atıyorum ben kartı koyduğumda üstü kapalı gerçi senin gösterdiklerin de ben öyle düşünüyorum. Yoksa başka bir şans yok.
Olabilir. Şimdi arkadaşlar illüzyonu gösteriyorum. Alttan yukarıdan hiç fark etmez. üç tane kartımızı alıyoruz. üç tane. Ve şöyle kapalı bir şekilde tersiye ters kapatıyorum.
Desteğe ters kapatıyor. Aynen.
Yani bu tarafta kapalı, bu tarafta kapalı. Belki illüzyonu yaparken fark etmişsinizdir. Enes abi size kartı gösterirken desteği çeviriyordum. üç kartı kapalı olarak koyduk. Desteği elimize aldık ve illüzyona başlıyoruz. Enes abime bir yerde dur diyorum. Tamam, al, aldı alttakini.
Durdum. Alttakini aldı. Tamam.
Sen kartını oraya gösterirken göster.
Tamam sinekon he, he sinekon.
Desteği çeviriyorum.
Desteği çevirdi.
Diyorum ki kartını araya bir yere koy.
Tamam koyduk hemen.
Koy.
Bak he. Ben koyuyorum ya mesela.
Heh.
Şu an bırak bir. Ben şu en üstteki üç tane mesela kapalı. Gerisinin hepsi böyle.
Aynen.
Ben mesela koyuyorum. Ben koymuş oluyorum şöyle araya. Mesela benim kartım buraya böyle geliyor. Bu sefer bunları çakal elinde değiştiriyor. Döndürüyor. Şöyle bir açıyor. Bir tek aha bak benimki açık mesela. Güzel. Hadi yeni gösteri geçelim. Bu.
Şimdiki illüzyonumuz ise sadece bir tane bozuk parayla yapılacak. bir T L. Isır. Isır, onu da ısır. Üstünde gömlek, altında Galatasaray eşofmanı.
Biraz profesyonellik lütfen canım.
Aynen.
Ciddiyeti koruyalım.
Aynen, tamam hadi.
Buyur Ediz'cim. Evet arkadaşlar bildiğimiz bir lira. Sahte değil.
Şu tarafı şöyle yazı olarak koyuyorum. Görmüş olduğunuz üzere yazı. Enes abi şimdi. Allah belanı vermesin.
<laughs>
Ya var ya, yemin ederim içimden geçti ya.
Bu da... <laughs> Bu
Ya Enes abi. Yazı.
Tamam şu an avucunun içinde yazı tarafı bana bakıyor.
Şimdi böyle yaptığım zaman ne olur?
Şu an tura olması lazım benim göreceğim. Yazı, tekrardan yazı. Nasıl öyle oldu?
Nasıl öyle oldu? Göster. Yazı çıktı.
Yazı çıktı aynen. Tura burası, yazı burası. Nasıl yaptın anlat.
Şu anda burası yazı. Parmağımla şu baş parmağımın olduğu yere şöyle atarken parayı şu baş parmağımla şöyle döndürüyorum. Hafiften. Yani bu el çabukluğu ile ilgili bir şey.
Şu an burası ne?
Tura.
Tura mı?
Aynen.
Şu an ne olacak burası?
Dur lan. Yapamadım ama. <laughs> Hadi yeni videoya geçelim.
Bu ne oğlum? Entelektüel olmaya mı karar verdin?
Boynuma ip gibi bir şey doladım. Ben buralardan tutacağım ve çektiğim anda boynumdan çıkmış olacak. Şöyle arkama da göstereyim.
Ben çekeyim.
Sen çek.
Oğlum boğulursun, manyak mısın ya?
Ya çek çek, bir şey olmaz.
He?
Bir anda çek böyle.
Benim gücümle çekersen var ya harbiden ölürsün.
Bir şey olmaz.
Kendin yap. İyi hadi gel.
Ben o, o gözü...
Ya oğlum tribe koydun beni ya.
Çek. Ya bir anda çek işte ya. Bak ölüyorum gidiyorum. <laughs> Boynumdan çıktı.
Nasıl yaptın?
Nasıl yaptım? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar.
Ya benim üzerimde göster.
Senin üzerine nasıl göstereyim Enes abi?
Bayağı göster.
Şu sağ taraf birazcık daha uzun olması lazım. Size şu anda sol gibi durabiliyor ama sağ taraf daha uzun olması lazım.
Tamam.
Enes abi sol elini getir şuraya. Sağ elini de kalbine. Şimdi şöyle dola, kaldır elini. Doladı. Şimdi çek.
Oğlum öleceğim ama ne çek lan? <laughs>
Üzerinde, senin üzerinde gösteremiyorum işte.
Öldürüyordu beni katil.
Kendi, kendi üzerine göster.
Bu nasıl sihirbazlık? Sol elini sağın üstüne git.
Aynen, aynen.
Tamam.
Bunu yaptıktan sonra kaldırıyorum. Bakın boynuma dolanmış gibi gözüküyor ama boşta. Şimdiki gösterimde ise elime bir tane kürdan aldım. Şimdi kürdanı yok edeceğim.
Su içeceğim mi?
İyi izleyin. Yok, sağ ol. Şimdi.
Su içeceğim mi?
Yok.
Su içeceğim mi?
Yok.
<laughs>
Kürdanı yok edeceğim. İyi izleyin.
Ha! Ha! Kürdan bana saplandı.
Eyvah, kalbine saplandı. Öldü. Acillik. Şimdi kürdanı geri getiriyorum. Arkadaşlar bu videoyu nasıl yaptığımı hemen gösteriyorum size.
Bu videoyu nasıl yaptığını gösteriyoruz.
Bu illüzyonu, pardon özür dilerim. Parmağıma şöyle bantla kürdanı yapıştırdım. Görmüş olduğunuz üzere.
Güzel.
Hareket bu.
Çak.
Bir sonraki gösteriye.
Bu ipi kullanacakmış yine. Evimdeki bütün malzemeleri kullandı. Al kullan.
Şimdiki gösterimiz ise basit ama düşündürücü. Görmüş olduğunuz üzere ipi, ipe bir tane düğüm atacağım.
Ver lan sen, ben atacağım. Sen niye atıyorsun? Her hep sen yapıyorsun, o kandı.
Ne yapıyorsun? Atma.
Ne atma? Ne atma? İşine bak işine.
Battı battı, sihirbazlık battı. Video da battı.
İki tane düğüm attım. Biri burada, biri burada.
Enes abi ya. Her neyse. Tamam. Arkadaşlar düğümleri görüyorsunuz.
Ne?
Tamam, bir şey yok, bir şey demedim.
Ağlama ya.
Tamam.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Bir orada, bir de burada. Şimdi tamam.
Oh, oh man, shit man, shit man, shit. Hadi açamıyor mu? He?
Açarım, dur.
Hadi. <laughs>
İlk düğümü bir dur, bir dur, ya bir dur. İlk düğümü yok ettim. Bakın.
Ne oldu? İkinciyi niye açamıyor? He he he.
Son bir tane düğüm kaldı. Şimdi onu da açıyorum.
Oğlum ne yaptın? Nasıl açtın lan? Sana helal olsun. Harbiden sana helal olsun. YouTuber'lar, bu da gösterinin sonuydu. Gerçekten ipi çözdü, düğüm bırakmadı. Güzel bir illüzyonist gösterisi oldu. Buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, bir şeyler yapmayı unutmasınlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.
Bir saniye. Bir, bir şey hatırlatabilir miyim Enes abi?
Tabii.
Arkadaşlar bu illüzyonları yaptığınızda bir kez yapın lütfen. İki, ikinci yaptığınızda zaten sihirbazlık batıyor. Direkt anlayabiliyorlar. O yüzden bir kere mahsus yapın. Zaten sihirbazlık bir kere yapılır. Artı son kez ekleme yapayım. Şu son yaptığım sihirbazlığın cevabını video bittikten sonra Enes abime de açıklamayacağım. Açıklamayacağım. Sen de yorum at, bir şeyler yap. Açıklamayacağım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bay bay.